Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Ahududu faydaları nelerdir? Ahududu, yüksek miktarda C vitamini, quercetin ve ellagik asit içererek güçlü antioksidan özellik gösterir. Serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve erken yaşlanma belirtilerini geciktirir. Kronik hastalıklara karşı koruyucu etki sağlayarak genel sağlığı destekler. İçerdiği antosiyaninler sayesinde kan basıncını düzenler ve damar sağlığını iyileştirir. Kötü kolesterol seviyesini düşürerek kalp krizi riskini azaltır. Potasyum içeriğiyle kalp ritmini düzenlemeye yardımcı olur. Düşük glisemik indekse sahip olması nedeniyle diyabet hastaları için uygun bir meyvedir. İçerdiği lifler sayesinde kan şekerinin ani yükselişini önler. Tip 2 diyabet riskini azaltmada etkili olabilir. Ellagik asit içeriği sayesinde kanser hücrelerinin büyümesini engellemede potansiyel etki gösterir. Özellikle kolon, meme ve prostat kanserine karşı koruyucu özellikleri bulunur. Antiinflamatuar etkisiyle tümör oluşum riskini azaltır. Lutein ve zeaksantin gibi karotenoidler içererek makula dejenerasyonu riskini düşürür. Gözleri ultraviyole ışınlarının zararlı etkilerine karşı korur. Gece görüşünü iyileştirmeye yardımcı olur. Düşük kalorili ve yüksek lif içeriği sayesinde tokluk hissini uzatır. Metabolizmayı hızlandırarak yağ yakımını destekler. Diyet yapanlar için ideal bir ara öğün alternatifi oluşturur. Teşekkürler.